Anlaşıldı. İyi iş çıkardınız. Hepinizi tebrik ederim. Geçmiş olsun. Sana da geçmiş olsun Mithat.
Bakıyorum pek keyiflendin.
Başarılı olmak kimi keyiflendirmez ki?
Tabii. Masum bir kadını çocuğundan ayırmak başarı sayılıyorsa ben de tebrik edeyim de daha çok keyiflen.
Görmeyeli edebiyata sardırmışsın. Çok romantik cümleler ediyorsun.
Yok, aslında daha fiyakalı cümleler kurarım ama bir polisin bünyesi o kadarını kaldırmaz.
Eski alışkanlıklarımızdan da vazgeçmemişiz. Polisliği hala yeterince ciddiye almıyoruz.
Lafı karıştırmayalım. Benim polislikle bir derdim yok. Benim derdim bazı polislerle.
Hatırlıyorum. Özellikle de mesleki açıdan başarılı olanlarla.
Yanlış hatırlıyorsun. Benim onlarla da bir derdim yok. Sadece polis kimliğinin arkasına gizlenip hayat hakkında ipe sapa gelmez ahkam kesen polislerle benim derdim.
Bu taş bana mı atıldı şimdi?
Ellerim kelepçeli Hakan. Sana nasıl taş atabilirim ki?
Yani ellerin serbest olsa bana haddini bildireceksin, öyle mi? Koçum kenara çek. Çıkar şunu. Hadi bakalım. Artık kelepçen yok. Yap ne yapacaksan. Bu muydu yapacağın?
Beğenemedin mi?
Beğenemedim.
Niye beğenmiyorsun? Uzun süredir bu kadar güzel yumruk yemiş olamazsın.
Yanılıyorsun. İki sene önce teşkilata attığın yumruk gibisini görmedim ben daha.
O işi karıştırma!
Karıştırırım! Hala unutamıyorum o yumruğu Mithat. Çok büyük hayal kırıklığına uğrattın beni.
Ne hayal kırıklığı be! Gördün mü? Demek ki yetenekli bir polis değilmişim ben. Hiçbir zaman da olamadım. Bunda abartılacak ne var?
Hayır, yetenekliydin sen. Gördüğüm en yetenekli polistin sen.
Değilmişim işte, değilmişim. Ne yapayım? Aşık oldum ben! Aşık oldum ulan! Sahra'nın yanına bir polis olarak iş icabı girdim ama sonunda aşık olarak çıktım. Bu mu yetenekli polislik? He? Bu mu yetenekli polislik? Ama bir şey söyleyeyim mi? Teşkilattaki tek sersem polis de ben değilmişim galiba. <laughs> Diyorsun ki niye öfkelisin arkadaşlarına? Bir kişi de çıkıp inanmadı bana. Bir kişi de arkamda durmadı benim.
Ulan! Seni yukarı savunana kadar anam ağladı benim. Haberin var mı? Yapmaz öyle bir şey o çocuk. Yaptıysa aşık olmuştur. Onun yaptığı görevi kötüye kullanmak değil. Mithat görevini kötüye kullanmaz diye anlatana kadar akla karayı seçtim.
Sahi mi?
Sahi tabii.
Demek beni içeri tıkmamalarının sebebi sendin.
Çok iyi sıyrıldım bu işin içinden oğlum. Sadece görevden el çektirilmekle çok iyi kurtuldun.
Sağ ol. Harbiden sağ ol. Fakat kurtulmak kısmına gelince neden kurtuldum, ne kadar kurtuldum bundan pek emin değilim ben.
Bırak şimdi felsefe yapmayı da. Sol gözüme niye vurdun? Bilmiyor musun sol tarafımın zayıf olduğunu?
Biliyorum. O yüzden vurdum zaten.
Aslında senden süzme kötü polis olurmuş ama.
Yok yok. Sen varken bana düşmez kötü polislik.
Konuşma hadi, yürü. Konuşma, yürü.
Birini mi bekliyordun?
Hayır. Ama tahmin ettiğim kişi ise son duamızı etmeye başlasak iyi olur.
Hı. İyi de neden? Gelen kim olabilir ki? Azrail değil ya.
Mithat dur. Lütfen dur. Ben açarım. Sen saklan hemen lütfen.
Sibel, açsana artık şu kapıyı.
Hadi lütfen saklan.
Hayır, saklanmayacağım. Gelenin kim olduğunu merak ediyorum.
Lütfen. Şu odaya gir. Ben hemen gönderip seni çıkartacağım dışarı lütfen. Lütfen.
Sibel!
Hoş geldin.
Neredesin sen? Çocuk nerede?
Çocuk burada. Çocuk iyi. Uyuyor. Uyandırma lütfen.
Çocuğu görmek istiyorum. Niye zamanında açmadın sen? Ne altlar karıştırıyorsun ha? Bu çocuğun benim için ne kadar önemli olduğunun farkında mısın sen? Ona bir şey olursa senin başına neler gelebileceğini hiç mi hesap etmiyorsun?
Eşkıyalığın onda dokuzu plan kurmaktır. Tedbiri bir kez elden bırakırsan elini açık edersin. Rakibin de elini görürse bir kere. Tut.
İpek.
Tutsana ya. Kim var evde?
Kimse yok.
Bana bak. Bana yalan söyleme. Vay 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 vay. Biz eşkıyalardan filan bahsediyoruz ama meğer burnumuzun dibinde bir tane varmış. Nasılsınız beyefendi? Rahatsız ettim galiba. Vay vay. Çok profesyonelce bir tutuş. Bu silah tutan eller eğitimli ellere benziyor. Yoksa beyefendinin bir derin devlet bağlantısı filan mı var? Bu aralar çok moda ya.
Kıpırdama bir yere Ümit Ezer. Çocuğu bana ver.
Niye? Senin bir çocuğun daha var ama benim hiç yok. Bu bende kalsa ne olur ki? İnsan paylaşmayı bilmeli.
Ne olur ver çocuğu gitsin lütfen.
Kes sen karışma! Zaten şehirdeki binlerce erkek arasından Mithat Bey'i bulup getirerek bütün ihtimal hesaplarını alt üst ettin. Bari hepimizin talihini daha fazla zorlama.
Ağlama kuzum. Ağlama güzelim. Gideceğiz birazdan. Ağlama.
Şimdi kızın sağ salim annesine ulaşmasını istiyorsan beni bırakacaksın, buradan ayrılacağım. Hadi. Hadi! Kaybedecek zamanım kalmadı. Anlıyor musun? Şimdi silahını indir de bari şu masum yavruya bir şey olmasın. Silahını indirsene be adam!
Tamam. Sen niye indirmiyorsun?
Beni çok öfkelendirdin Mithat Bey.
Sense beni hiç şaşırtmadın.
Yaran ağır mı abi?
Mahcubiyetim kadar değil.
Aferin kızıma. Anneye gidiyoruz İpek. Anneye gidiyoruz kızım.
Hayırdır? Kim ya bu sabah sabah? Aman Allah'ım! Mithat nereden buldun İpek'i? Doktora götürdün mü? Bir şey yok değil mi?
Sahra içeride mi?
Hı hı.
Tamam. Sahra.
Git buradan. Niye geldin? Ne istiyorsun?
Sahra.
Git, git buradan. Rahat bırak beni. Git. Kızım. Ah, kızım. Ah yavrum. Mithat.
Sahra, Mithat hiçbir şey söylemeden gitti.